Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Aybike'ye sürpriz abur cubur sepeti yaptım. Onun şu anda birazdan o bakacak ve görecek. Şu anda bizi bekliyor. Ona doğru götürüyoruz. Aybike, hazır mısın? Sürpriz abur cubur sepetimiz. Bakalım heyecanlı mısın? Arkadaşlara merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. Evet, hazır mısın sürpriz?
Evet.
Evet, abur cubur paketi.
Ama altından su kokuyordu.
Evet, hadi bakalım. Şimdi yavaş yavaş açıyoruz. Neler varmış?
Aa,
Neler var Aybike?
aşağısı.
Neler var? Ay çıkart bakalım. Evet, bir cangamız var. Oo, topi top. Bakalım topi topuna.
Bak.
Kaç tane topi topun var? Renklerini de söyle bize.
Aa, be, sakız. Aa, bu tane aa, be, sakız biraz.
Başka neler? Aa, neler neler. Bu ne?
Bak.
Aa, oyuncaklı bir şeyimiz var. Başka?
Bak.
Oo. Bu ne?
Sosis.
Evet, yumuşak şeker aldık. Sürpriz kutumuzda neler var?
O da şey.
Evet, pudinglerimiz var. Bakalım buralarda başka neler varmış. Bakalım başka neler var? Evet, kek.
Bunu da bakın.
Evet.
Bak.
Oo, sütümüz de var. Neli süt acaba o?
Biraz.
Karamelli süt.
Bak.
Aa, bir tane daha topi top varmış. Kaç tane topi top oldu?
Şu ama. Aa, bak.
Aa, o ne?
Sakız.
Sakız da var. Başka neyimiz varmış?
Bak.
Oo, bir tane daha Yuppo'nun yumuşak şekeri ve o ne?
Bak.
Ona bakalım bir de. Evet, metre yumuşak şeker mi? Hem de neli? Neliymiş bak bakalım. Kolalı.
Evet.
Evet arkadaşlar, Aybike'ye böyle bir sürpriz yaptık. Memnun oldun mu? Mutlu oldun mu aşkım?
Evet.
Ama bunların tabii ki hepsini bir anda yemeyeceğiz değil mi? Yavaş yavaş sırayla. Çünkü hepsini birlikte yersen ne olur?
Diyoruz.
Dişlerin çürür. O yüzden evet, çok tehlikeli hepsini yemek.
Ben susarım ama dostlar yani. Yere de susarım.
Şekerden dolayı hiç güzel bir şey değil.
Ama hepsini dizerim.
Evet, diz bakalım neler varmış. İstersen o oyuncaklı kutuyu açabiliriz. Bir de arkadaşlar da görsün bunun içerisinde ne var.
Ocakta kutu ne?
Şu. Bunun içerisinden oyuncak çıkıyor ya. Bir bakalım ne var içerisinde. Aç bakalım.
Ama araçtan görürsün. Ben bizim vermiyorum.
Neden ama? Onlar da merak ediyor. Belki onlar da kendilerini alırlar. İçinde ne olduğunu merak ederler.
Mesela o da şey.
Aç bakalım. Ne varmış içerisinde? Çok heyecanlıyız.
Aa, bur.
Aa evet, hadi bakalım. Bir dünya abur cuburumuz var burada. Aybike'nin.
Ama burada dizisi sonra olan bitti. İkisi bir tane elinde dursun. Onun bir tanesi elinde dursun.
Tamam. Dursun, elinde dursun. Evet aşkım. Ne istersen olabilir.
Tanesi.
Hadi aç ama artık, merak ediyoruz.
Anne.
Evet, açıyor Aybike. Aç bakalım hadi canım.
Tamam. Ben aşamadım.
Çok merak.
Bana da yardım eder misin?
Evet arkadaşlar, ben Aybike'ye yardımcı oldum açmasına. Biraz zor bir açılım vardı. Evet, şimdi Aybike de kutuyu tamamen açacak. Bakalım içinden ne çıkacak.
Bak.
Aa, herhalde onlar çikolatalı.
Bir de döne biraz ama. Bir de döne biraz.
Başka sakız falan var mı? Oyuncak ne var?
Bak döne biraz.
Evet, dövme çıktı. Başka?
Ama baba bak.
Ne var? Aa, oyuncak. Aç bakalım oyuncağı da.
Ben aşamam.
Poşetini yırtabilirsin anneciğim.
Asız
Açma yeri var mı?
yok. Bu danışmaları biraz ama bu danışabilirim.
Hadi. Evet, açabilirsin. Sana güveniyorum.
Dinlenebilirsin. Araçtan bana yapamıyor. Siz bana yardım edin.
Evet. Ama yapabildin, açabiliyoruz. Biraz da yardımla. Evet, böyle bir oyuncak çıktı içerisinden. Herhalde bu, ne bu, köpek mi?
Köpek olabilir. Aa köpek.
Evet. Aa, çok güzel. Evet arkadaşlara ne diyoruz?
Dadanınızı amele olun.
Evet, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bay bay yap. Bay bay.
Bye bye.